Şimdi eksantrik kasnağımızı yapalım. Şekline bakalım ilk önce. Bu şekilde olacak demiş. Şuraya gelelim. Şuradan ilk önce bunu Revolved Boss komutuyla yapamayız. Çünkü içinde bir boşaltması var. Burayı gösteriyor. Hemen şuraya bakalım. Şuranın çapını 4 milimetre olarak vermiş. Yani şurası alt kısmı, yani şu mil kısmı olan 4 milimetre. İçini boşaltacağımız alana 3 milimetre, 8,5 milimetre derinliğinde demiş. Daha sonra üstüne, yani şu kısmını oluştururken, şurada küçük çıkıntıyı oluştururken 8 milimetrelik bir çember çizmiş. 0,30 milimetre kadar kalınlık vermiş. Daha sonra üzerine en büyük, yani şu kısmı oluşturabilmek için 2,5 milimetre kalınlığında, 16 milimetre çapında bir çember çizmiş. Ve kenarlarına en son chamfer, yani pah kırmalarını yapmış 0,1'lik. Yapalım. Şimdi üst düzleme gelelim, bir sketch açalım. Ve ilk önce 4 milimetrelik bir çemberimizi çizelim. 4 milimetre diyelim. Sketch'ime onay veriyorum ve bunu Extrude Boss ile katılayacağım. Kaç milimetre kadar? 11,60 milimetre kadar katılayacağım. 11,60 milimetre kadar katıladım. <clears throat> Daha sonra şu yüzeyine geliyorum. Tekrar bir daha sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum. Ve buraya da bir 8 milimetreydi buranın çapı da. 8 milimetre çapında bir çember çizdim. Ve buna da onay verip 0,3 milimetre kadar. Bunu Revolved Boss komutuyla da yapılabilirdi ama birazcık ölçümleri sıkıntılı olduğu için böyle çizmek istedim. Sonra tekrar bu yüzeyine bir daha sketch açalım. Normal to deyip dik bakalım. Bu defa da 16 milimetre kadar bir çember çizelim. Tekrar sketch'ime onay veriyorum. Buna da 2,5 milimetre kadar katılama yapıyorum.
Evet. <clears throat> Şimdi gelelim şu alt kısmındaki boşaltmayı yapabilmek için buraya sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakıyorum ve şuradan 3 mm çapında bir çember çiziyorum. Bunda 9,5 mm kadardı. Tekrar bakalım ona bir. Şuradan 8,5 mm kadarmış. Buradan 8,5 mm kadar boşaltma yaptım içine. Evet. Şimdi bir tane son bir çemberimiz kaldı. Bu da şurada. Merkezde eş konumda. Herhangi bir uzaklık belirtmemiş ama. Buraya bir sketch açalım. Normal to deyip dik bakalım. Ve şuraya tam merkezimizden, merkezimiz doğrultusunda 3 mm çapında çember çizelim. Burası ile burası dikey olsun. Ama şunu birazcık daha şöyle kaydıralım. Birazcık daha ortalı durması için. Birazcık daha ortalı durmuş oldu. Sketch'ime onay verdim. Extrude cut'la burayı keseceğim. Tümünden diyorum, yani through all seçeneğiyle tümünden kesmesini istiyorum. Onay veriyorum. Şimdi chamfer'ını yani pah kırmalarını yapalım. Gene 0,1'di. Burasında vardı. Başka var mıydı? Bir de alt kısımda varmış ve şurasında. En alt kısımda var. Burada ve burada chamfer'lar var. Daha sonra buna gene bir metalik renk ataması yapalım. Yine bu da bu olsun.
Bu da eksantrik kasnak diye geçiyor. Parçamızı kaydedelim. Masa üstünden. 9. parçamızdı bu da. Şimdi bundan bir teknik resim oluşturalım gene. <clears throat> Gene A4 kağıdına alıyorum. Böyle birazcık aşağıya alalım. Üst görünüşü. Detaylarını alsın. Böyle bu şekilde olsun. Detaylarında birazcık karışıklık var. O yüzden biz kendimiz bunu ölçülendirelim. Ve tamamını seçip silelim. Akıllı ölçeklendirmeyle. Şimdi burası 16 mm çapındaydı. Buraya ölçü verelim. Tamam, hemen şu alt kısmına bir ölçü verelim. <coughs> Ön görünüşünden <clears throat> ölçüler alalım. Burada kalınlık ölçülerini verelim. Burayı 11,5 olarak aldı çünkü seçerken şu kısımda hata yaptım. Chamfer ile beraber aldırttım. Şu kısımdan şu kısmın uzunluğu 11,60'tı. Daha sonra şu kısmın kalınlığına 0,30 demişti. Bunun detaylandırmalarını da alalım. Şu iç kısımdaki, evet, şu kısımlarını silelim tekrardan. Detayları al dediğimizde bizim yaptığımız ölçülendirmelerin aynısını verecek.
Sadece şunu yapmamız yeterli olacaktır bizim için. Burası ve burasının 3 mm olduğunu biliyoruz. Burasıyla burasının da 8,5 mm. İstersek bunu iç kısmında da yapabiliriz ama dışa alalım. Ve şu şekilde göstersin. Başka herhangi bir şeye gerek yok. O yüzden bir de izometrik görüntüsünü bırakalım şöyle. Görünümünü değiştirerek. Ve bunu da tekrar PDF olarak kaydedelim. Farklı kaydet diyorum. Yine masa üstünü seçiyorum. Şuradan PDF formatımı seçip çizimler kısmına gelerek 9. çizimim olarak kaydediyorum. Eksantrik kasnağın çizimi bu kadardı.